Merhaba arkadaşlar, bugün Just Another Day adında çok duygusal bir oyun oynayacağız. Zaten müzikten de anlayacağınız gibi çok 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 duygusal bir oyun. Şurada aile fotoğrafımız var. Şu an ekranın sol altında görüyorsunuz. Evet, bu babam, bu annem, bu da ben, yani Nadia. Evet, burada ben küçük bir kızım. Evet, bu arada saçımı yapmadığım için şu an Cedric'in dedesine benziyorum. Bakın evet, şöyle yandan bakınca veya şöyle bakınca veya bak şuraya dikkat edin. Tam bir Cedric'in dedesi gibi evet şu an oldum. Şimdi arkadaşlar şunu şöyle geri atsam bakalım oluyor mu? Evet, geri atınca yine bir gideri var. Hani geri atınca bir gideri var fakat yine kötü duruyor. O zaman dur. Hemen bir çözüm buluyorum. Hemen çözüm. Evet arkadaşlar, geçenlerde okulumuzda sırf futsal turnuvası olacak diye ben bir spor mağazasından gidip sporcu bandı satın aldım. Evet, şu şekilde renk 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 aldım. Şöyle bir şey kurmuştum kafamda. Her maç birini takarım. Zaten biz okulun favori sınıfı gibi görüyorduk kendimizi. Yani dedim ilk maçımızda şunu takarım, sonra bunu takarım, sonra bunu takarım. Rengarenk böyle takarız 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 dedik ama biz ilk maçtan elendik. Her neyse, şimdi ben bunu deneyeceğim. Bakalım saçımı düzgün tutabilecek mi? Şöyle bir bakalım. Yok, böyle olmadı, dur. Şöyle iyice şöyle toplarsak. Aha bak bak bak, şöyleyken hazır. Heh, şöyle mesela alırsak of, mükemmel. Şunu da şöyle az geri şey yaparsak. Oo, oo, oo. Rezalet oldu ama. Evet, sporcu bantlarının hiçbiri işe yaramadı şu saça, hiçbir şey fayda etmedi. Ben de gittim en kolay çözüm şapka taktım, vallahi hiç kusura bakmayın. Evet, şimdi start diyelim, oyunumuza başlayalım. Biraz duygusal moda şöyle, yani ciddi moda biraz girelim. Çünkü bu ciddi bir oyun, duygusal bir oyun arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şu ortadaki kız benim, yani sandalyedeki kız benim. İsmim Nadia.
Just make sure you
Sağımdaki babam, solumdaki annem.
your father.
Daha doğrusu şöyle bakınca sağ arkamdaki annem, sol arkamdaki babam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Evet, şu an bir konuşmalar dönüyor. Sayım yapıyoruz şu an. Birini vurdular. Sayım oldu ve biri vuruldu yani. Evet, şu an kontrol bizde. Aynen, çok yavaş bir şekilde yürüyoruz. Bakalım kendimizi hızlandıramıyoruz. Tamam, bu şekilde devam edeceğiz. Burada bir ayımız var.
Feeling better? Your father and I picked something up for you while we were out.
Ha. Bir şeylere tıklayınca, tamam, bu zaten şeyinde yazıyordu.
The nicest looking bear on the shelf, and the softest, too.
Bir şeylere tıklayınca o anı hatırlıyorsun.
We checked every bear in the store.
Yani o eşya ile ilgili bir anı gidiyorsun.
None of the other bears were good enough for my daughter.
Şu an babamla annem yukarıda aynen bir şey konuşuyorlar.
Of course not. Here, maybe I can make you some soup to help you feel better.
Evet, burada benim ayıcığım var. Şöyle yukarı doğru çıkalım bakalım. Evet, yukarı doğru çıktık şu an, yukarıdayız. Burası benim odam olsa gerek. Veya yok. Bu ne lan?
Bu ne? Deney gibi bir şey mi yapmışım? Tövbe estağfurullah. Neyse. Devam edelim bakalım. Burası babamın ofisi olabilir. Çünkü aynen ofis havasında bir oda. Aynen büyük ihtimalle öyle bir şey. Burada ne var bakayım? Pasaport. Ana, baba diyor bunu arkadaşlar işte Polonya dışına çıkarken kullanıyor. Tamam sol tıkla çıkıyormuşuz gene. Evet, burada bir not var. O hiç okumaya gerek yok şimdi. Burada bir gazete parçası. Hatta direkt gazete konulmuş buraya. Biz sadece bir bölümünü okuyoruz. Evet, gözlük var.
It's okay, Nadia. You didn't mean to break them. Sometimes these things just happen. I needed a new pair anyway.
Gözlüğe tıklayınca etrafta aldı lan. Evet, şimdi babam ve annemin yanına gidiyorum. Bakalım onlarla konuşalım bir. İlk önce bir annemin yanına gideyim. Evet, annem burada. Sanırım mutfakta çalışıyor, yemek yapıyor.
Good morning, Nadia. Breakfast is on the table.
Günaydın diyor. Kahvaltın diyor masanın üstünde hazır diyor. Evet. Kahvaltımız masanın üstünde hazırmış. Başka bir şey konuşuyor muyuz annemizle? Hayır, annemizle sadece bir tane diyaloğa girdik. Evet, şurada küçük bir banyomuz var. Öyle pembe renkli. Evet, bunun içinde de pek bir şey yok. Aynen, incelenecek bir şey yok yani bunun içinde. Şöyle bakalım. Gene de küvetin içine falan. Evet, şu an normal bir banyo yani. Aynada şu an kendimizi göremiyoruz. Boyumuz yetmediğinden mi yoksa ayna <laughs> şu an bizi göstermiyor. Evet, ayna bizi göstermiyor şu an. Evet, şimdi burada sanırsam annemle babamın odası var. Evet, o şekilde annemle babamın odası var. Şimdi çekmecelerde bir şey var mı inceleyebileceğim? Ben şurada sanki bir şey var. Bir dakika, neymiş bu? Bu hayvanat bahçesi bileti mi acaba? Evet, onun gibi bir şey. Evet. Ha. Aynen. Anne sever diyor, böyle bir şey diyor ama evet, pek anlamadım onu. Şurada sanki yok, yani bir şey daha var gibi gördüm ama burada bir kağıt parçası var. Burada yine bir evet, yazı var. Evet, burada bir şamdan var. Mum gibi bir şey yani, evet, büyük ihtimal aynen öyle. Ha. Aydınlatıyorlar, tamam bununla. Evet, müzik kutusunu elleyince yine daha deminki olay oldu. Etraf dağıldı. Gördüğünüz gibi bu yere falan düştü. Şöminenin oraya doğru bir gitmek istiyorum. Bakalım burada neler var. Şöyle kitaplara bir bakalım. Kitaplarda evet inceleyebileceğimiz bir şey yok. Burada müzik kutusu diyorum. <laughs> Saat var burada. Evet, burada müzik kutusu gibi bir şey var. Ay, radyo pardon, müzik kutusu değil. Radyomuz var burada, çok özür dilerim. Burada ne varmış bakalım. Savaş hakkında yine burada bir köşe yazısı gibi bir şey var. Evet, savaş dönemindeyiz çünkü. Kötü bir dönemdeyiz yani. Evet. Tamam, bu kitap yani bildiğimiz kitap. Şöyle şuna bir
We interrupt your scheduled broadcast with an important update.
ellediğimizde
This can't be good.
At least they're still broadcasting.
evet, anons geçtiler radyodan.
The capital has fallen. We are unsure of how much longer we will be able to broadcast, as it seems there is no stopping the fall of our great country.
Yine anons geçiyorlar. Çok takip edemiyorum. Çok hızlı geçiyor çünkü.
The death tolls are reaching into the hundreds and...
Evet, ülkede kötü şeyler var ama yani. Evet, şu an savaş dönemindeyiz, onu biliyorum.
Nadia, sweetie, go play in your room.
Zaten açıklamada yazıyordu, oyun açıklamasında. Evet, şu an kötü bir ortama girdik galiba. Bu taraflar da dağıldı çünkü. Evet, şu an babamız da burada. Şöyle kapıya doğru gittiğimizde pek bir şey yok. Bir şey yapamıyoruz.
Evet. Şu an her şey yerde. Etraf iyice dağıldı. Evet, şurada resimler var. Bunları büyük ihtimal ben çizmişim. Annem de oraya asmış. Evet, babamın ofisine tekrar giriyorum. Bir şey yok. Evet, şöyle baktığımızda ben buraya hiç bakmadım yalnız. Şöyle şuraya bakalım. Ha, benim favori gizemli kitabımmış. Bak, günlüğüm gibi bir şey galiba bu aynen. Evet, burada futbol oynarken kullanıyormuşum. Evet, kızız ama futbol oynuyoruz. Çok güzel. Evet, güzel bir şey bu.
Nadia, what are you doing outside?
Ah. Bak buna da elleyince yine bizim oda dağıldı.
I know you love going outside, honey, but you can't do that again.
Benim odam dağıldı yani. Nadia lütfen diyor bak. Evet, yağmur da başladı şu an. Evet, dışarıda yağmur da başladı. Evet, şu an çok esrarengiz şeyler oluyor. Vallahi şu an yavaş yavaş ortalık dağılmaya başladı.
Happy.
Evet, ilk sahnede bir şey olmuştu ya bak. Ha, buna da elleyince yine bir şeyler oldu.
Is your cough any better?
Oh, Nadia, what's that in your hand? Is that the...
Nadia, you need to put the menorah away right now.
Anneme ne oldu lan?
I told you to get rid of it.
Taking it out of the house is a death sentence if anyone sees it.
Şu an annemle babam bir şey hakkında tartışıyor galiba.
I'm safely hiding.
Yalnız burada bir kan var.
Okay, Nadia, we're going to play hide and seek. Now go to the basement, cover your ears, and start counting.
Nadia şimdi saklambaç oynayacağız.
Just make sure you give us enough time.
Köşeye saklan gibi bir şey söyledi.
You know aren't that good at it.
Göremedim. Saklan gibi bir şey dedi annem bana. Hani böyle çocukları avutmak için şey söylerler ya, hani şu an bir şey oynayacağız falan. Seninle şunu oynayalım falan, git saklan gibisinden. Ve annemle babam gitti. Evet, annemle babam şu an ortalıkta yok. Her taraf dağılmış bir durumda. Daha deminki mutlu aile tablosu şu an hiçbir şekilde yok. Evet, her şey dağılmış. Ben zaten buradan geldim diyeceğim. Burada eşyalarım var yalnız. Daha demin sadece bir ayı vardı. Eşyaların hepsini şu an topladık. Ha, anladım. Evet bak, her dokunduğumuz şey şu an buraya gelmiş. Gözlük olsun, şu olsun. Evet, ayıcık mayıcık hepsi buraya gelmiş.
Do we have all the paperwork we need? The train tickets, passports, IDs?
Buna tıkladığımızda
Calm down, dear. Everything is going to be okay.
babamla annem yine konuşuyorlar.
Nadia, do you have everything you want to bring?
Ha, bana diyor.
Once we head out, we won't be back for a while.
Bak.
Remember, only bring what you really need.
We're out of time. The police are coming up the stairs right now. They must know about your forgeries.
Annem polislerin geldiğini falan söylüyor şu an.
I thought we'd have more time.
Evet.
We have to hide Nadia. We can't let them find her.
Ah.
You're right. Take care of Nadia. I'll...
Annem ve babam şu an benim hakkımda tartışıyorlar.
Okay, Nadia, we're going to play hide and seek.
Evet. Annem şu an karar verdi. Herhalde annem ve babam gidiyorlar yani. Bir yere gidiyorlar. Benim güvende olmam için tartıştılar şu an. Ha, burada bir not parçası var.
Dear Nadia, it's hard for us to write this letter to you.
Evet. Sevgili Nadia diyor annem.
We know that someday you might understand.
Bakalım neler diyor.
Poland is too dangerous for any of us now, and we have to do what we think is right.
Tehlikeli şeyler. Tamam.
We might not be able to leave by the time the Nazis get here, and in that case, we need you to stay in the basement and wait for Uncle Adrian.
Ha, Nazilerin diyor. Zaten Adolf Hitler'le alakalı bir şeydi bu, açıklaması da öyle yazıyordu oyunun. Evet, yani ülke kötü durumda ve annem babam galiba şu an bana evet veda etti.
He is going to come and keep you safe. I know all this is very confusing and scary, but we believe in you, Nadia.
Yani seni güvenli tutmak için falan diyor. Evet. Biz gidiyoruz gibi bir şey söylüyor.
You are our whole world. We might not always be with you in person, But we will always be with you in your memories.
Evet.
Your father and I love you more than anything in the world.
Baban ve ben seni çok seviyoruz diyor.
Mama and Papa.
Annen ve baban. Evet, oyun burada bitti. Evet arkadaşlar, oyunun mantığını çözdüm, şu şekilde oldu galiba. Baştaki sahne, yani sondaki sahne aslında en son olan şey. Orada hani ilk başta birileri vuruldu ya. Geriye doğru, pardon ileri doğru sayan bendim herhalde. Annem bana öyle söyledi. Bu şekilde annem ve babamı vurdular. Ben küçük bir kızım Nadia. Daha o yaşta bunları yaşıyorum. Evet, duygusal bir oyun olduğunu söylemişlerdi açıklamada, yorumlarda falan orada. Okuduğumda hani Adolf Hitler, Naziler, Maziler savaş zamanları çok duygusal anlar falan içeriyor demişti oradaki yorumlarda ve açıklamada. Evet, annem ve babam beni güvende tutmak için kendilerini feda edip gittiler. Bunu tartışarak karar verdiler. Çok zor olsa da beni bırakıp gitmek zorunda kaldılar. Çünkü onlar ölecekti ve benim de saklanmamı istediler. Annem işte hani küçük çocuklara şey yaparsın ya böyle işte saklanmaç oynayalım hadi seninle falan gibisinden beni avutarak saklanmamı söyledi. Evet, şurada da görmüş olduğunuz gibi bir aile tablomuz yine çıktı. Babam, annem ve küçük kız ben. Evet, bu şekilde güzel bir oyundu. Bence çok duygusal bir oyundu harbiden. Hani öyle ağlanacak bir şey yok ama yine de hani insan içinde burkukluk bırakıyor. Hani sonuçta annenle baban. Evet, şöyle hani gerçek olarak düşünün. Böyle seni feda ediyorlar bir savaş anında falan gidiyorlar. Seni güvende tutmak için saklıyorlar ve kendileri ölüyor. Sen de bunu duyuyorsun. Görmesen de hani silah sesleriyle sayarken tak birini tak birini vuruyorlar. Bu gerçekten kötü bir şey. Ve insanın içini ister istemez hani hüzünle dolduruyor. Evet, daha çok bu şekilde video gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorumlamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın, görüşürüz.